Merhaba arkadaşlar. Bugün size gördüğünüz gibi yasaklanan şekerleri izleyeceğiz arkadaşlar. Oo. Yasaklanan şekerleri dediğine göre anladınız mı? Anladınız mı? Hayır. Yasaklanan şekerler dediğim ben ne bileyim eski, şimdiden eskiden zararlı olan şekerler. Şimdi videomuza yavaştan geçelim yavrum. Geçelim ya. Bu ne? Neden? İnsanlara. Evet, sigara içiyor mu? Böyle bir şey almazdım ya. Bunun böyle babamın yanındaysa babam beni tuttuğu gibi boğardı. Bak.
Oran bayağı ekşi demek. Oha, patlayan şekerler lan. Oğlum daha burada var, biz yiyoruz. Ama da yemiyoruz. Arkadaşlar, bir de burada diyor ki tadı çok güzel olduğu için bazıları iğreniyormuş. Benim yanıma gitseniz, yani bana 4 5 100 kutu getirseniz ben hepsini yerim. Anladın? Yani ben midemde 50 tane karın var. Kar içinde karın var dersiniz. Öyle okuyan her şeyi yiyorum valla. Tüketiyorum işte. Yorumlara küfür mükür yazmayın ha. Küfür yasak. Küfür yazarsanız gelirim burada polis ararım, yemin ederim. Tamam mı? Yazma. Yazma, asla küfür yazma. Abone video arkadaşlar. Abone. Like atın bari. Hı, atmaz mısınız? Atın atın. Öpüyorum. Oh be, öptüm. Hadi. Videoya geçelim. Ha.
Daha istemiyorum şekeri. Ama bu şeker bizde. Arkadaşlar bu şeker dediğim gibi vardı burada. Böyle ne bileyim kağıdın içinde. Biz bunu alıp yiyorduk. Yani bildiğin enerji veriyor var ya, kafayı yiyorsun kafayı de. Enerji veriyor ha, bildiğin enerji veriyor. Sonra aldık şekerleri yedik. Ulan Sungur'a verdim, Efe'ye verdim, Said'e verdim. Ulan oğlum kahkahalara başladık. Oyun oynadık, bunu oynadık, akşama kadar oynadık. Yani bir eve girmedim ya. Girip bir PUBG Mobile oynadım diye. Diye de onu da yapmadık. Kafayı yedik lan şekerlerini. Bakalım burada onu diyor muymuş? Bir bakacağız. Bakak. Ulan bir şey soracağım. Okulda şeker, bu şeker ne arasın? Ulan okulda beyaz şeker satılmıyor. Ulan bu niye satılıyor o zaman? Saçma soru. Ne yapacağım? Neyse amaçlarını söylüyordum. Ona bir devam edelim. Ah ne dedim ben size? Dedim biz bunları yer yermez enerjiyi kafayı yedik lan, enerji enerji. Yarım saate oynadık, bir eve girmedik. Yorulmak yok lan. Hasta olacağız lan kışın kışın. Allah Allah. Kafayı yiyor kafayı kafayı. Ne? Ulan uşaklar böyle kaplumbağa şeklindeki şey yiyorlar. Önüne kaplumbağa çıktı mı? Kaplumbağayı mı öldürüyorlar? Ulan saçma saçma sorular sorular. Geçek kardeşim bunu saçma saçma.
Biz bunu gördük. Ben de jelibon değil. Arkadaşlar işte videonun sonuna geldik. Bu videoya dediğim gibi yine abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Ha arkadaşlar, Efe, ben, Sungur. Arkadaşlar oda kartı yani ambar vs atmalar başlıyor bir bizde. Sonra Eren bak şu an ben rank kasa kasa tat oldum. Dedim ben bunlara videoya basayım geçsinler. Efe ben Sungur rank kasarak oynayacağız. Elebiliriz de yani öldüm mü de ne bileyim beğenmedin de basmayın ya. Seviyorum sizi. Hadi bakayım. Sizin kadar güzel çocuk olur mu lan? Öptüm. Canlarım benim. Oh be canlar.